Efsane basketbolcu Kobe Bryant, California'da yaşanan helikopter kazasında hayatını kaybetti. Öte yandan Bryant'ın on üç yaşındaki kızı Gianna Bryant da kazada yaşamını yitirdi. Kobe Bryant ile birlikte helikopterde bulunan sekiz kişinin hayatını kaybettiği öğrenildi. Los Angeles İdari Bölgesi'ne bağlı Calabasas şehrinde meydana gelen helikopter kazasında kurtulan olmadığı açıklandı. Los Angeles Bölge Şerifi düzenlediği kısa basın toplantısında helikopterde sekiz yolcu ve bir pilot olmak üzere dokuz kişi olduğunu ve hepsinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Helikopterin enkazı ve bölgede yürütülen çalışma Reuters tarafından görüntülendi. Bryant liseden mezun olduktan sonra üniversiteye gitmeden direkt Lakers'a adımını attı ve tüm kariyerini bu kulüpte sürdürdü. yirmi dört yaşındayken üç N B A şampiyonluğu bulunuyordu. Shaquille O'Neal ile kazandığı üç şampiyonluktan tam, tam yedi yıl sonra iki bin sekiz iki bin dokuz sezonunda dördüncü şampiyonluğuna ulaştı ve kariyerinde birçok başarılar olmasına rağmen daha önce elde edemediği N B A finalleri en değerli oyuncusu da seçilmiş oldu. Ayrıca Kobe iki bin dokuz iki bin on sezonunu şampiyon olarak tamamlayarak kariyerinin beşinci yüzüğünü elde etti. Kobe Bryant iki bin iki, iki bin yedi, iki bin dokuz, iki bin on bir yılları N B A All-Star organizasyonunda dört defa en değerli oyuncu seçildi. Kobe Bryant son maçının ardından basketbola böyle veda etmişti.
He will now address the fans here at Staples Center one last time.
Kobe'nin ölmesiyle hayranları hem şok oldular hem de büyük bir üzüntüye kapıldılar. Henüz bu şoku atlatamamışken bir de ortaya iki bin on iki yılında Kobe'nin bir helikopter kazasında öleceğini tahmin eden bir tweet ortaya çıktı.